Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Stumble Guys oynayacağız. Şu an arkaya bir müzik koymuşumdur. Arada sırada konuşacağım sadece. İlk ödülümüzü açalım. On mücevher, tamam. Tamam. Şu ses efektini de kısayım aslında. Sizin arkanızda şarkı var. Siz şarkıyı duyuyorsunuz şu an. Arada sırada ben de konuşmak için açtım. Başlayalım. Bu arada bu en sevmediklerimden biri. Birazcık kolay kolay gibi. Oyun birazcık bana biraz kolay geldi. Ben hep oynarken bana hep kolay geliyor. İlk kaz- kazanıyorum, ilk bitiriyorum. Ama zor haritalar sevmediğim haritalardır. Donma. Evet, ilk bitiren olduk. Hadi ben bu adama güveniyorum da. Bu videonun bu videonun sesini full yapmanızı tercih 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 etmem çünkü çok ses çok sesi olabilir. Sonuçta müzik ya. En sevmediğim şeyler takımlı olan şeyler.
Vay be, eğleniyoruz. Finale geldik. Finale geldik. Kazanma olasılığım da var. Sevmedim veya yapamadığım bir harita çıkmasın yeter. Bu haritayı birazcık sevmiyorum da yine de yaparım. Zaten neredeyse hep ilk bitiriyorum. Ucundaydı be. Tıklama gelsin, tamam. Ya.
Arkadaşlar ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz ne duruyorsunuz? Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sesim geldi mi? Neyse, görüşürüz.